Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemi. Ee, Mustafa Kemal e, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra e, ateşkesin hükümleri gereğince on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz yılında e, uzun bir yolculuktan sonra İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'a geldiği gün e, İstanbul'un İtilaf devletlerinin donanmaları tarafından işgal edildiğini görünce yanında bulunan yaverine geldikleri gibi giderler sözünü söylemiştir. Mustafa Kemal İstanbul'a geldikten sonra yaklaşık bir altı aya kadar Mondros Ateşkes Antlaşması'na da tepki göstermişti. Kurtuluş çareleri aramaya başladı. Vatanın nasıl kurtulacağına dair kafa yormaya başladı. Yaklaşık altı ay kaldı İstanbul'da. Bu altı aylık süre zarfında arkadaşlarıyla görüşmeler yaptı. E, vatanın nasıl kurtulacağına dair e, bir takım e, çalışmalar içerisinde bulundu. Ancak vatanın İstanbul'da bulunarak e, kurtulamayacağını, kurtarılamayacağını anlayınca Anadolu'ya geçme yollarını aramaya başladı. Bunun için de fırsatlar kollamaya başladı. Ve Mustafa Kemal'e aradığı fırsatı veren ise e, onun Anadolu'ya e, özellikle de e, dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Karadeniz bölgesindeki e, kargaşayı sona erdirmek amacıyla e, görevlendirilmesi oldu. Mustafa Kemal e, İstanbul hükümeti tarafından e, dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Karadeniz bölgesine e, görevlendirilmişti. Neden Mustafa Kemal seçildi? Onun üzerinde durmak lazım. O dönemde e, İstanbul hükümetinin başında Damat Ferit bulunmaktaydı. Damat Ferit, Mustafa Kemal hükümet işlerine sık sık karıştığını biliyor. E, bunu bir sorun olarak görüyor ve Mustafa Kemal'i İstanbul'dan uzaklaştırmayı amaçlıyordu. E, aynı zamanda İngilizler de çok Mustafa Kemal'i İstanbul'da görmek istemiyordu. E, bu nedenden dolayı Mustafa Kemal İstanbul'dan uzaklaştırılmış olacaktı. Aynı zamanda İstanbul hükümetinin Doğu Karadeniz'deki asayişsizliği, asayiş bozukluğunu ortadan kaldıracak kişi olarak da Mustafa Kemal'i görmesi Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesinde etkili oldu. Kendisine e, bu görev verilince e, Mustafa Kemal on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında, yani İzmir'in işgalinden bir gün sonra e, Samsun'a hareket etti.
Tam olarak Mustafa Kemal'in görevi Karadeniz bölgesinde e, silahsızlanmayı ve asayişi sağlamaktı. Yani ne yapacaktı orada? Türklerle Rumlar arasındaki çatışmayı önleyecek, Türk çetelerinin elindeki silahları alacak, İtilaf devletlerine e, teslim edecekti. Resmi görevi buydu. Ama Mustafa Kemal'in asıl amacı milli mücadeleyi başlatmaktı Samsun'a çıkarak. Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında ülkenin kurtuluşu için üç seçenek düşünüldüğünü görüyordu o dönemde. Neydi bu seçenekler? Bazı kesimler İngiliz mandasını savunuyordu. Bazı kesimler Amerikan mandasını savunuyordu. Ve de e, biliyorsunuz müdafaa-i hukuk cemiyetleri vardı. Bu müdafaa-i hukuk cemiyetleri de neyi amaçlıyordu arkadaşlar? Bölgesel kurtuluş çarelerini e, amaçlıyordu. Oysa Mustafa Kemal hem mandacılığa karşıydı hem de bölgesel kurtuluş çareleri yöntemine karşıydı. Anadolu'nun bu şekilde kurtulamayacağını biliyordu. Ulusal bir hareket başlatmak istiyordu. Ee, onun için de Mustafa Kemal e, Anadolu halkını işgallere karşı bilinçlendirmek amacıyla genelgeler yayınlayacak, kongreler düzenleyecekti. Genelgelerle, kongrelerle Mustafa Kemal'in ulaşmak istediği temel amaç o zaman ne oluyor arkadaşlar? Buna dikkat etmek lazım. Ee, işgallere karşı halkı uyandırmak, halkta bir tepki oluşturmak, birlik ve bütünlüğü sağlamak ve e, ortak bir mücadele başlatarak, düzenli bir ordu kurarak Anadolu'yu düşman işgalinden kurtarmayı amaçlamıştır Mustafa Kemal. Mustafa Kemal İngiliz işgali altında bulunan Samsun'da bu çalışmalarını daha fazla e, yapamayacağını e, düşündüğü için e, Havza'ya hareket etmiştir. Ve e, Havza'ya geldikten sonra yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Havza Genelgesi'ni yayınlamıştır. Mustafa Kemal e, İzmir'in işgaline daha fazla tepki gösterilmesini istemiştir Havza Genelgesi'yle. Bu amaçla Havza'dan askeri ve mülki amirlere bir genelge yollamıştır arkadaşlar. Buna göre e, şunu istemiştir Mustafa Kemal bu genelgeyle. bir. İşgallere protesto için mitingler düzenlenmelidir. iki. Büyük devlet temsilcilerine ve İstanbul hükümetine etkili telgraflar çekilmelidir. üç. Düzenin korunmasına dikkat edilmelidir. Yani nasıl düzenin korunmasına dikkat edilecek? İşte mitingler, protestolar yapılırken e, azınlıkların iş yerlerine, evlerine, dükkanlarına saldırılmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü eğer bu yapılacak olursa İtilaf devletleri Mondros'un yedinci maddesini işletebilirler. Bu da yeni işgallere zemin hazırlayabilir düşüncesi içerisinde Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal'in amacı halkın e, bilinçlenmesini ve uyanmasını sağlamaktır. Bu hedefine ulaşmış ve her yerde mitingler düzenlenmiştir. Fakat bu yaptıklarına tepki olarak İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i e, geri çağırmıştır. Ancak Mustafa Kemal bu emre uymamıştır, İstanbul'a dönmemiştir. E, önemli mitingler yapıldığını biliyoruz biz Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasından sonra e, Halide Edip Adıvar gibi e, önemli e, aydınlar İstanbul'da, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde İzmir'in işgalini protesto eden mitingler düzenlemişlerdir arkadaşlar. Mustafa Kemal Havza Genelgesi'nden sonra e, Amasya'ya geçmiş ve Amasya Tamimini, Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştır. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde. Amasya Genelgesi'nin Kurtuluş Savaşı açısından e, en önemli özelliği şudur e, arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesinin, amacının ve yönteminin belirtildiği belgedir Amasya Genelgesi. E, Mustafa Kemal bu genelgeyi tek başına hazırlamamıştır. Bu genelgenin hazırlanmasında e, Mustafa e, Kemal'in yanında Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy, e, Kazım Karabekir'in de imzası ve onayı vardır. E, Mustafa Kemal bu genelgeyle e, ve bu genelgenin altına silah arkadaşlarının da e, imzasını alarak, onayını alarak e, ilan etmesi Kurtuluş Savaşı'nı bireysellikten kurtarmayı, Kurtuluş Savaşı'na katılmayı, e, katılımı arttırmayı amaçladığını e, söyleyebiliriz. Önemli maddeler nelerdir diye bir bakalım e, arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin Kurtuluş Savaşı açısından son derece önemli olan bu belgenin. bir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini göstermektedir. iki. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Yine burada Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi üzerine durulmaktadır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu maddede Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi üzerinde e, durulmaktadır e, ve amacı üzerinde durulmaktadır. Yöntemi nedir? E, milleti kurtaracak olan milletin kendisidir. Milletin azim ve kararlılığıdır. Şimdi e, gidişata milletin el koyması aynı zamanda e, ulusal egemenlik e, fikriyle de alakalı e, bir durumdur. Ulusal egemenlikten ilk söz eden belge Amasya Genelgesi'nin bu maddesi olmuştur arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Amasya Genelgesi'nin e, milletin istiklalini, milletin azim ve kararı kurtaracak maddesi neyden bahsediyor? Ulusal Egemenlikten bahsediyor. Aynı zamanda bu madde e, Kurtuluş Savaşı'na, Amasya Genelgesi'ne evrensellik özelliğini de katıyor. Evrensel bir belge, milli mücadelede evrensel bir mücadeledir. Çünkü ezilen milletlere bir çağrıdır bu. Ee, yani sömürge altında yaşayan ulusları gelip de bir başkası kurtaramaz. Ancak bu milletler e, kendi kendilerini kurtarabilirler. Bu da Kurtuluş Savaşı'nın evrensel yönünü ortaya koyan bir husustur arkadaşlar. Diğer maddelerine hemen hızlı bir şekilde bakalım. Her türlü etkiden uzak milli bir kurul kurulmalıdır. Çünkü İstanbul hükümetine çok güvenilmiyor. Anadolu'nun güvenli bir yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanmalıdır. Ulusal bir kongre toplanmalıdır. Peki bu kongreye kim katılacaktır? Bununla ilgili maddesi şudur. Buna her ilden seçimle veya milletin güvenini kazanmış üç delege gönderilmelidir. Halkın güvenini kazanmış üç delege gönderilmelidir. Seçilerek gönderilecektir. Bu da demokrasiye verilen önemi gösteriyor. Bu delegeler kim tarafından seçilecektir? Cemiyetler ve belediyeler tarafından seçilecektir. Ayrıca Doğu illeri için Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. E, alınan kararlar milli bir sır olarak saklanacaktır. Askeri ve milli örgütler hiçbir şekilde dağıtılmamalıdır. Mondros Ateşkes Antlaşması'na burada karşı çıkılıyor. Peki e, Amasya Genelgesi'nin önemi ve sonuçları nelerdir? Onun üzerine duracak olursak, milli mücadelenin programı oluşturulmuştur Amasya Genelgesi'nde. Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi, amacı ve yöntemi oluşturulmuştur ki onu da az önce söyledik. Türk İnkılabı'nın ihtilal safhası başlamıştır. Yani aksiyon safhası başlamıştır. İstanbul hükümetine ilk ciddi tepki gösterilmiştir. Çünkü ne diyordu? Ee, yukarıda İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir diyordu. Türk milletini e, örgütlendirme çağrısıdır. Millet ve milliyetçilik unsurları ön plandadır. Milli iradeye dayanan yeni bir devletten ilk defa söz edilmiştir. İstanbul'daki hareket ve akımların Türk milletine yardımcı olamayacağı anlaşılmıştır. İstanbul'un Anadolu'ya hakim değil, bağlı olduğu ortaya çıkmıştır. Temsil heyetinin kurulması için karar alınmıştır. Mustafa Kemal İstanbul hükümetinin kendine verdiği yetkileri aşmıştır. Evet, Mustafa Kemal'in görev alanı daha çok Karadeniz'de. Amasya Genelgesi'ni yayınlayarak verilen görevin dışına çıkmıştır. Bunun üzerine de Mustafa Kemal e, İstanbul'a tekrar çağrılmıştır. Mustafa Kemal de bu genelgeyi yayınladıktan sonra arkadaşlar üstündeki üniformayı çıkarıyor. Çok sevdiği askerlik mesleğinden ayrılıyor. Hem resmi görevinden hem de askerlik mesleğinden ayrılıyor. Sineyi millete dönüyor ve o artık sıradan bir vatandaş haline geliyor. Bu da Mustafa Kemal'in aslında işini zorlaştıracak bir durumdur. Ama Türk milleti onu bir lider olarak, bir kurtarıcı olarak kabul etmiş, ona güvenmiş ve onun arkasından gitmeye devam edecektir. <clears throat> Tepkiler neler olmuştur Amasya Genelgesi'ne? İtilaf Devletleri ve İstanbul Hükümeti sert tepki göstermiştir. İstanbul Hükümeti Mustafa Kemal'i görevinden azletmiştir. Mustafa Kemal kendisini ancak padişahın görevden alınabileceğini belirterek bunu tanımamıştır. Ama resmi bir yazı gelmeden de kendiliğinden görevinden ve askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Geçiyoruz Erzurum Kongresi'ne. Yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Kurtuluş Savaşı açısından çok önemli bir kongre, çok önemli bir gelişmedir. Ee, özellikle Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından e, tertiplenmiştir. E, aynı zamanda Trabzon Muhafaza Hukuk Milliye Cemiyeti'nin de katkıları vardır Erzurum Kongresi'nin toplanmasında. E, Kazım Karabekir'in gayretleri de e, son derece önemlidir. Kongre öncesinde Mustafa Kemal sekiz dokuz Temmuz gecesi askerlik görevinden istifa etmiştir. Kongrenin temel amacı Ermeni ve Rumlara karşı izlenecek politikayı belirlemektir. Bölgesel bir kongre olarak toplanmıştır arkadaşlar Erzurum Kongresi. Ama alınan kararlara baktığımızda bütün yurdu ilgilendirdiği için e, ulusal nitelikte e, alınan kararlar bakımından ulusal nitelikte bir kongredir. E, Erzurum Kongresi'nde ulusal nitelikte kararlar alınmasında da kesinlikle Mustafa Kemal'in kongreye katılmasının, kongre başkanlığına Mustafa Kemal'in seçilmesinin son derece önemli bir rolü olmuştur. Kazım Karabekir'in de bu kongrenin toplanmasında, çalışmasındaki rolünü de unutmamamız gerekiyor. Ne gibi önemli maddeleri var çocuklar? Bir bakalım. Son derece önemli. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Misak-ı Milli'den bahsedildiğini görüyoruz. Vatanın işgaline karşı milletçe beraber savunulacaktır. İstanbul hükümeti vatanın işgalini önleyemezse derhal geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümeti Milli Kongre seçecektir. Milli Kongre toplanamazsa bu seçimi temsil heyeti yapacaktır.
İlk kez temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde ortaya çıkmıştır. Başkanlığına da Mustafa Kemal geçmiştir. Bunu biliyoruz. Milli iradeyi hakim, milli kuvvetlere egemen kılmak esastır. Yine ulusal egemenlikten bahsedildiğini görüyoruz. Hristiyanlara siyasi hakimiyetimizi zedeleyici ayrıcalıklar verilemez ki kapitülasyonlara karşı çıkıldığını görüyoruz. Manda ve himaye kabul edilemez, tam bağımsızlıktan yana olunduğunu görüyoruz. Mebuslar Meclisi'nin toplanmasına ve hükümetin yaptığı işlerin meclis tarafından denetlenmesine çalışılacaktır diyor. Ee, arkadaşlar şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık döneminde ilan edilen e, genelgelerde veya yapılan kongrelerde Mustafa Kemal özellikle Mebuslar Meclisi'nin toplanmasına çok çok önem vermektedir. Neden bunu istiyor Mustafa Kemal? Mebuslar Meclisi'nin toplanmasına. Çünkü İstanbul hükümeti başına buyruk hareket ediyor. E, kendi e, çıkarlarına uygun veya itilaf devletlerinin çıkarlarına uygun kararlar alıyor. Hiçbir denetime tabi tutulmuyor. Mustafa Kemal İstanbul hükümetinin denetlenmesini Mebuslar Meclisi'nin açılmasına bağlıyor. Onun için de Mebuslar Meclisi'nin açılmasına Mustafa Kemal'in önem verdiğini görüyoruz İstanbul hükümetinin denetlenmesi açısından. Padişah ve halife güvence altında tutulacaktır. Burada biraz da e, alınan kararlarla sanki tezat gibi görünüyor. Padişah ve halife güvence altında tutulacaktır. E, baktığımızda milli mücadele, Kurtuluş Savaşı veriliyor. Çok aslında padişah ve halife de bu mücadelenin yanında e, değil. Ama buna rağmen padişah ve e, halifeye karşı bir e, kararın alınmadığını, alınmamaya çalışıldığını görüyoruz. Bunun temel amacı da şudur. E, direkt padişah ve halifelikle ilgili onların aleyhine kararlar alınmamasının temel nedeni şudur arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nı birlik ve beraberlik içerisinde yapmak önemlidir. Eğer e, bütünlüğü sağlayamazsak milli mücadeleyi e, başarmamız zor. Onun için padişaha, halifeye bağlı olan insanlar var. Onu küstürme, onları küstürmemek, milli mücadeleden uzaklaştırmamak için padişahlığın, halifeliğin aleyhine kararların alınmadığını görüyoruz çok da. Peki nedir Erzurum Kongresi'nin önemi, sonuçları? Toplanış yönünden bölgesel aldığı kararlar açısından milli bir kongredir. Bağımsızlığın koşulsuz olarak gerçekleştirileceği savunulmuştur ki e, manda ve himayeye karşı çıkılmıştır. Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı bir temsil heyeti kurulmuştur. İlk kez milli sınırlardan bahsedilerek misak-ı milliye işaret edilmiştir. İlk kez geçici bir hükümetten bahsedilerek yeni bir devlete işaret edilmiştir. Doğu bölgesindeki cemiyetler birleştirilmiştir. Diğer bütün yöresel cemiyetlerin birleştirilmesi yönünde öncülük yapılmıştır. Manda ve himaye fikri ilk kez reddedilmiştir.
Anadolu'da artık temsil heyetinin sözü geçmeye başlamıştır. Temsil heyeti bir hükümet gibi, bir meclis gibi çalıştığı anlaşılıyor. Sivas Kongresi'nin toplanması kolaylaşmıştır. Mustafa Kemal milli mücadelede ki ilk sivil başarısıdır Mustafa Kemal'in Erzurum Kongresi. Arkadaşlar, Balıkesir ve Alaşehir Kongrelerinin de düzenlendiğini görüyoruz. Bölgesel kongrelerdir. Balıkesir ve Alaşehir Kongrelerinin Kurtuluş Savaşı açısından en önemli yanı nedir diye eğer e, duracak olursak üzerine, Balıkesir ve Alaşehir Kongrelerinin önemi şudur. Bunu çok kısa olarak bilmemiz lazım. Ee, Batı Anadolu'da Yunanlılara karşı dağınık bir şekilde yapılan mücadele hareketlerini e, bir merkezde birleştirmiş ve hangi cephenin kurulmasında önemli rol oynamıştır? Batı cephesinin kurulmasında Balıkesir ve Alaşehir kongreleri önemli bir rol oynamıştır. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerine baktığımızda şunu görüyoruz. Çok e, hani ulusal egemenlikten falan bahsedilmiyor. Hatta saltanat ve halifeliğe bağlılık gibi hususlara da değinildiğini görüyoruz. Onun için e, bölgesel olarak kalmasında da şunun etkisi var. Yani Balıkesir ve Alaşehir kongreleri bölgesel kaldı. Çünkü Mustafa Kemal'in bu kongrelere katılmamasının, çalışmalar yapmamasının bunda önemli bir rol olmuştur. En önemli yanı neymiş? Batı cephesinin kurulmasında son derece önemli bir katkısı olmuştur. Ee, Sivas Kongresi'ne hemen bakalım. Ee, Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde yapılmıştır. Bir haftalık bir çalışma e, süreci vardır. Ee, İstanbul hükümeti İstanbul'da bir kongre düzenlenmesini engellemek e, istemiştir. E, bu amaçla Elazığ Valisi Ali Galip görevlendirilmiştir. E, Fransız kuvvetleri de Sivas'ı işgal edeceklerini duyurmuşlardır. E, fakat bütün bu tehditler, baskılar gerçekleşmemiş ve kongre toplanmıştır. Yani İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapmıştır. Şu Ali Galip olayını unutmayalım. Elazığ valisi Ali Galip'i özellikle Damat Ferit görevlendirmiştir. Ee, İtilaf Devletleri'nin Sivas'ı işgal edeceği söylentileri çıkarılmıştır. Amaç Sivas Kongresi'ne gelecek delegeleri korkutmak, onlara baskı uygulamak ve bu kongrenin gerçekleşmesini engellemekti. Ama en nihayetinde Sivas Kongresi gerçekleştirilmiştir arkadaşlar. Ali Galip de daha sonra tutuklanmış. Bu olayı unutmayalım. Ali Galip olayı diye Sivas Kongresi'nin engellenmesini engellenmesi görevi verilen vali Elazığ valisi Ali Galip olmuştur. Önemli maddeleri nelerdir ona bakacak olursak Erzurum Kongresi kararlarını aynen kabul etmiştir. Cemiyetler, yani Müdafaa Hukuk Cemiyetleri Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adında, adı altında birleşmiştir. Bu son derece e, önemli bir gelişmedir. Mustafa Kemal'in amacı neydi e, kongreler sürecinde? E, milli birlik ve beraberliği, bütünlüğü sağlamaktı. Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yürütmekti, e, ulusallaştırmaktı. Ki bu yönde atılmış en önemli adımlardan bir tanesi Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin birleştirilmesidir. Adı ne olmuş? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuştur. Kuvayi Milliye Birlikleri birleştirilerek başına Ali Fuat Paşa atanmıştır. Özellikle neredeki? Batı cephesindeki Kuvayi Milliye Birlikleri. Yani Batı cephesinin komutanlığına e, Sivas Kongresi'ndeki temsil heyeti kimi atamıştır? Ali Fuat Cevasoy'u atamıştır. Manda ve himaye kesinlikle reddedilmiştir. İrade-i Milliye adında bir gazete çıkarılmaya başlanmıştır. Temsil heyetinin yetkileri genişletilerek tüm yurt adına karar verebilmesi sağlanmıştır. Erzurum Kongresi'ndeki temsil heyeti bölgesel hareket ediyordu ama Sivas Kongresi'ndeki temsil heyeti ulusal hareket etmiştir. Tüm yurda emir verebilecek bir duruma gelmiştir. Bir hükümet gibi, bir meclis gibi çalışmıştır. Başına da Mustafa Kemal getirilmiştir. Artık Mustafa Kemal milli mücadelenin lideri durumuna gelmiştir. Bağımsızlığa saygı kaydıyla başka ülkelerden dış yardım alınabileceği belirtilmiştir. O dönemde bize yardımda bulunabilecek devlet, en önemli devlet özellikle öyle diyelim Sovyetler Birliği idi. Arkadaşlar, Sivas Kongresi'nin toplanmasından önce kongrenin başlangıcında iki tane de önemli sorun yaşanmıştır. Biraz meşgul etmiştir o Sivas Kongresi'ni aslında. Neydi o da? Kongrenin başkanı kim olacak ve e, manda himaye konusuydu. Özellikle Amerikan mandasını kabul edelim mi etmeyelim mi tartışması yaşanmış ve Amerikan mandası kesinlikle reddedilmiştir. Böylece manda ve himaye fikri ilk kez Erzurum'da, kesin olarak Sivas'ta reddedilmiştir. Ve kongrenin başkanlığına da Mustafa Kemal getirilmiştir. Rakibi Rauf Orbay'dı. Rauf Orbay bir nevi elenmiş oldu. Önemi nedir diye bakacak olursak Sivas Kongresi'nin seçilmiş delegelerle toplanmış milli bir kongredir. Ulusal bir kongredir. Ulusal güçler birleştirilerek milli mücadelenin tek elden yapılması sağlanmıştır. Temsil heyetine yürütme yetkisi verilerek bir hükümet gibi davranması sağlanmıştır. Ki temsil heyetinin görevi ne zaman sona erecektir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte temsil heyetinin görevi sona erecektir.
Erzurum Kongresi kararları tüm yurt için geçerli hale gelmiştir. Mustafa Kemal'in liderliği Sivas Kongresi'nde kesinleşmiştir. Neyle? Temsil heyetinin başına gelerek. on iki Eylül'de İstanbul ile her türlü idari ilişkinin ve haberleşmenin kesildiği açıklanmıştır. Artık Milli Mücadele Hareketi'nin İstanbul'dan bağımsız, emir almayacak bir hareket olduğunu göstermek amacıyla oradan gelen bütün resmi evrakları, şunları bunları da e, geri göndermiştir. Hatta vergi falan da ödenmeyeceği söylenmiştir. E, Sivas Kongresi'nin toplanmasını engelleyemeyen Damat Ferit bir yenilgiye uğramıştır aslında. Bunun üzerine de istifa etmek zorunda kalmıştır. O zaman Milli Mücadele Hareketi'nin İstanbul hükümetine karşı kazandığı ilk siyasi başarısı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Damat Ferit Paşa'nın hükümetten istifa etmiş olmasıdır. Ve Damat Ferit'in yerine de hangi hükümet kurulmuştur? Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur.